Evet sevgili anneciğim. Sevgili anneciğim, sevgili babacığım. on dört Şubat'ınızı kutlayacağınız restoran burası. Artık doya doya böyle tatlı tatlı kutlarsınız on dört Şubat'ınızı.
Güzel yavrum benim, canım evladım. Şu güzide yere bak Bilal. Şu restoranın güzelliğine bak. Yerim ben seni benim güzel oğlum. on dört Şubat diye bize ne yapmış bak kocacığım.
Ya yapacak tabii. beş yüz kayme verdim ben ona ya. Ben o paraya kasabı kapatır, danayı ardım ya.
Ama babacığım e, <clears throat> sen klas bir mekan istemiştin ya benden. Yoksa yani bana yirmi lira versen ben sana böyle tavuk dönerli, ayranlı bir on dört Şubat'ta ayarlardım. Ama öyle bir şey yapmadım, size burayı ayarladım.
Bak Bahadır, o beyninle bana akıl vermeye kalkma, ben de kafa yapıyorsun sen çocuğum. Hadi lütfen defol git buradan, hadi.
Tamam, tamam gidiyorum. Yalnız baba e, ben her şeyin parasını ödedim. Siz merak etmeyin. E, restoran güzel, zaten fix menü var. Hatta boğaz manzarası bile var baba.
Aha, yakaladım ben bunu. Bak fosforsuz beyne bak, bizi kandıracak. Hani lan boğaz manzarası?
Bilal karşımızda.
Ya bırak Allah aşkına, hani nerede, ben niye... Anam varmış lan. Tövbe tövbe, tamam pardon.
Neyse, bir şey demiyorum. E, ben kaçıyorum o halde. Siz de iyi eğlenin, tamam mı? Keratalar sizi.
Bahadır, anana babana keratalar diyen o özgüvenini dışarı çıkarıp tokatlarım yavrum. Hadi defol git buradan çocuğum artık.
Tamam. Anneciğim görüşmek üzere.
Yavrum, yavrum, oğlum.
Babacığım.
Görüyor musun Bilal? Mühim olan burada olmamız hayatım. Çocuğumuz yirmi yıl sonra bizi on dört Şubat günü hazırlıyor. Aşkımın meyvesi!
Ya ne aşkımın meyvesi, aşkımın çilesi bu sığır ya. Sıkıldım, sıkıldım.
Ama benim niye böyle yapıyorsun kocam benim be? Vay vay aman aman koymuş. Anneciğim anneanneninden ben böyle laletle. Anneni kaynının annenim nenenne ve nane.
Ya tamam.
Nanneni yapar kıça.
Çocuk gibi konuşma, çok güzel oluyorsun kız. Sen bana buradan zaten getirdin onları. Benimki Arap bacı gibi oluyor ya. Ben yapmayacağım.
Ne olur yapma Bilal. Şu dakika karar verdim, yapma.
Hadi gel yerimize geç. Gerçi dur soralım, bizim yerimiz neresiymiş? Garson yok mu ya burada? Garson! Garson!
Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz hanımefendi. Maşallah pırıl pırıl parlıyorsunuz bir inci gibi adeta. Beyefendi siz de resmen bu siyah inci dedikleri olmalısınız.
Ben biraz karayım ya ondan şey yap.
Ef Efendim nasıl yardımcı olabilirim size? Allah aşkına söyleyin. Bak Allah, Allah adı verdim.
Tabii.
Lütfen. Bak ne olur. Ne olur efendim. Ne olur söyleyin efendim. Benden gizlemeyin. Ben buranın görevlisiyim efendim.
Ya tamam, tamam yalvarma söyleyeceğiz ya. Ay ne kadar ilgili çıktı bunlar maşallah, maşallah işini çok seviyorsun. Biz on dört Şubat Sevgililer Günü için geldik. Rezervasyonumuz vardı. Bizim sığır olan yaptırmıştı. Ben Bilal Koçyiğit bir baksana onu be.
Hemen bakıyorum. Hemen, hemen bakıyorum.
Kandırmasın o bizi çünkü belli olmaz ona.
Yok Bilal'in mühim olan burada olmamız ya. Şuraya bak.
Evet burada evet rezervasyon var. Var. en baba fırsat nokta com
Heh.
adresinden kampanyayla gelmişsiniz.
Tamam neyse ne o. Hadi sen bize yerimizi şey yap, göster biz oturalım.
Yani.
Koçum benim, hadi koçum.
Başlatma lan koçundan. Geç otur oraya. Geç otur geç.
Ya,
Geç otur oraya.
ya biraz kırıcı olmuyor.
Geç. Bak hala konuşuyor. Sen de bak böyle aval aval. Geç sen de otur oraya. Kampanyalılar. Bekle burada sesini çıkartma geliyorum.
Ya ne oluyor ya?
Bilal, konu bizle ilgili değil bence. Adam geceden sinir yapmış, buraya sinirli gelmiş. Ondan biz öyle daha üstüne alınma. Mühim olan burada şu anda oturuyor olmamız kocacığım.
Ya sen deli misin? Şu an deli misin sen?
Hayır Bilal.
Ya adam ne demek canım? Biz parasını vermişiz, ilgilenecek bizden.
Tabii, tabii.
Sinir yapmaya hakkı yok ya.
Tabii.
Garson! Garson! Garson!
Ne var garson, garson, garson? Ben sana açadım, açadım diye bağırıyor muyum?
Ya karnımız acıktı, biraz sinirliyiz yani. Bize acil bir menü verirsen biz de bakacağız.
Al bu senin. Al bu senin.
Ay benimki tam kafama gelmedi. Bir daha atar mısın? Ya hayvana davranır gibi davranıyor bize. Para verdik biz buraya.
Acil demedim mi kardeşim? Acil dedin, acilen verdik işte.
Tabii efendim, tabii. Hayatım, adam acil dedik. Adam acili hızlı hareket etmek olarak algıladı. Bizle ilgili değil, üstüne alınma. Mühim olan menüyü tutuyor olmamız.
Ya bu kadar düz mantık olabilir mi ya? Acil yardım isteseydim yarayacak mıydı beni? Yeter.
Konya'm. Benim elimizi almışsın.
Tamam yapma lütfen.
Güzel güzel menü ye.
Yapma tamam. Şişt. Şimdi hiç sırası değil. Hemen siparişimizi verelim. Şu kıl kuyruktan kurtulalım ya.
Verelim kocacığım, verelim.
Garson! Bak hele.
Ne var?
Ben bir tane mantar soslu bonfile istiyorum.
Çok güzel seçim, çok güzel seçim ama siz ondan yiyemiyorsunuz.
Başkaya geç kocam, başkaya geç.
Ha, e, o zaman ben bir tane ördek istiyorum portakallıdan.
Portakal.
Ha?
Orada kal. Bilalcik aslan parçası. Senin kampanyan onu da kapsamıyor.
Allah Allah, bu menüyü niye bize verdin o zaman ya? Ne yapacağız biz bu menüyü? Bence gemi yapacak. Dur bakalım. Uçak mı ki acaba? Çünkü gemide böyle... Gemiyi de geçti yani.
Siz buradan sorumlusunuz canım.
Buradan sorumlusunuz ne demek ya? Sen bizi yazılı mı yapacaksın buradan? Ne demek buradan sorumlusunuz?
Şimdi efendim siz kampanyayla geldiniz ya. Sizin kampanyanız sadece buradaki başlangıç ve ana yemeği kapsıyor.
Hay anasını yemeğini ya. Ya bize bu menüyü niye verdin o zaman?
Böyle ezmek hoşuma gidiyor da.
Bak ben bunu döverim ha.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Buyurun, buyurun.
Kampanya numarası ne olsun buraya?
Hoş geldiniz. Gel, kampanyaya gel. Buraya, buyurun. Geçin siz öyle. Siz de böyle geçin efendim.
Hayır biz burada, burada biz şu an...
Buyurun, buyurun, oturun, oturun, oturun. Oturun efendim, oturun rahatınıza.
Oturduk ya.
Hayır.
Oturun, oturun. Oturun.
Ama...
Ben geliyorum efendim şimdi.
Hadi bakalım. Vay selamünaleyküm. Ne kadar civcivli bir masa burası. Hadi bakalım hayırlı on dört Şubatlar.
Lan sus lan. Sus lan minik civciv. Oğlum sen ne sorgu sual yapmadan geliyorsun benim masama oturuyorsun ya? Hanımımla oturuyor. Bırak lan hanımımı peçetesini.
E, efendim biz on dört Şubat kutlamak için geldik ya siz?
Biz on dokuz Mayıs kutlayacağız. Ben şöyle küçük bir parendeyle başlayayım. Yeter yengeniz böyle pomponları sallasın. Sonra hep birlikte bir kule yapar bitiririz. Lan adamı delirtmeyin lan. Kalkın gidin masamdan. Kalkın gidin.
Küçük. Otur bakayım, kızacağım ha.
Ama o da konuşuyor ona...
Lan! Alın bakayım başlangıçlarınızı. Hadi bakalım.
Bir dakika ya, bir dakika, bir dakika dur bakayım. Ya başlangıç diye kraker vermiş ya. Ya sen şaka mı bu?
Olsun bilelim, olsun.
Şaka mı yapıyorsun bana? Şaka mı bu? Bakma öyle suratıma.
Bak bakayım suratıma, gülüyor muyum ben? Şaka olsa gülerdik herhalde.
Tabii.
Bak bakayım suratıma.
<laughs> Çok komik lan bunun suratı. Ne komiksin sen öyle?
Ya adam yüzüme hakaret ediyor ya.
Bak bakayım, bak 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 bak. Sinirlenince daha da komik oluyor. Bak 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 şuna bak bak.
Ya sen niye gülüyorsun? Adam kocana neler diyor, sen gülüyorsun. Hadi bunlar.
Bilal'im bak mühim olan burada oturuyor ve kraker yiyor olmamız. Sen takılma hiçbir şey, bize yapmıyor, üstüne alınma.
Ya kadın, sen gelirken Polyanna mı yedin? Mühim olan o, mühim olan bu, sen deli misin ya? Az şu krakerden yiyin bari midemin suyunu çeksin. Bir saniye beyefendi siz. Bir saniye ya. Bırakır mısın? Ay! Ay! Kaç kaç kaç!
Bilal!
Ay adam başlangıca çok kötü başladı. Bunun sonunu düşünemiyorum.
Çok güzel olmuş. Müthiş.
Afiyet şeker bal olsun hayatım, yarasın.
Ay!
Evet, başlangıçlar bittiğine göre ana yemeklere geçebiliriz.
Ha?
Biraz daha kalmıştı ama.
Afiyet olsun.
Hadi gel geçelim bari.
Dur Bilal'im bir koysun da.
Bu da sizin olması lazım. Sizinki bu.
Olsun Bilal'im, olsun. Mühim olan tavuğu budundan tutup yiyecek olmamız şu an.
Ya bak bir daha mühim olan dersen kendimi buna yedirtirim.
Bilal hadi. Tamam.
Bu ne ya?
Tavuk efendim, tavuk.
Teşekkürler.
Tavuk mu?
Hı-hı.
Bu senin ısırdığın tavuk değil mi? Ha tamam o zaman.
Evet, evet.
Peki bu tavuğun geri kalanı nerede? Tavuğun geri kalanı nerede buradaki?
Efendim. Efendim siz kampanyayla geldiğiniz için mecburen ancak bu kadar gelir.
Ya taktım bir kampanya ya. Ne kampanyası oğlum? Vallahi bak. Al kolumu da ye. Al ye ya. Allah aşkına ye ya. Ulan kokmuştur azıcık ye.
Sen nasıl bir hayvan adamsın ya?
Ben yemedim.
Gerçekten inanmaz mısın? Bekliyor musun buna yani?
Tamam Bilal. Tamam Bilal'im.
Garson bey, ellerinize sağlık. Mamma mia olmuş. Mamma mia.
Afiyet olsun efendim, afiyet olsun.
Sağ olun.
Şimdi de siz değerli kampanyalılarımız için eritme vakti. Şimdi sırada canlı müziğimiz var. Az sonra buradayız.
Ne güzel Bilal. Mühim olan müziktir.
Ya ne mühim olanı kadın?
Ruhun gıdası.
Ne mühim olanı?
Gel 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 sevgilim gel.
Buyurun.
on dört Şubat masası değil mi bu?
Sizi yine aşıklar sizi.
Gel gel gel.
Ay pek romantiksiniz. Ne varmış yemekte?
Yer misin? Gel.
Ya bir dakika, bir dakika.
Bilal.
Bunlar kim ya?
Bilal ne yaşıyorum?
Biz mi?
Ha?
Biz kampanyalıyız. Siz mi? Siz nerelisiniz acaba?
Masaya şakacı da geldi. Yaşadık.
Yaşadım vallahi.
Evet. on dört Şubat burası mı?
He he gel.
Gel kardeşim, yer var burada, gel. Otur öyle.
Ya ne oluyor ya?
Bilal.
Senin sevgilin nerede ya?
Ya benim sevgilim yok. Aranızda böyle hazır ayrılan varsa ben fırsatları değerlendirebilirim. Çok doğru yere geldin, çok doğru yere geldin. Bak bu çirkin adamlar şu hatun ayrılmak üzere. Sen oradan yürü.
Ay ne münasebet canım.
Sen nasıl konuşuyorsun lan?
Hadi ne var bunda?
Aa, Bilal.
Ya ne var bunda?
Bilal.
Yeter!
Seviyorum.
Beyefendi bir çek.
Yeter lan!
Bir şey çekilin. Bilal.
Ama hep ben bağırırken denk geliyorum, onlar da konuşuyor aslında.
Sit down. Şimdi on dört Şubat özel programımıza hoş geldiniz efendim. Sırada sevgili sevgililer için hazırladığımız özel canlı müzik programı var.
Ah, mühim olan zaten o değil mi?
İsteyenleri piste davet edebiliriz efendim.
Biz tabii.
Dans edebiliriz.
Gel Bilal'im. Gel Bilal'im. Mühim olan dans etmek hayatım. Gel.
Bak bu bitince hemen gideceğiz ha.
Söz veriyorum gel.
Seni çok... Bu kadar efendim, bitti.
Çok güzel ya. Çok, çok iyi ya. Çok başarılı.
Ya nasıl çok başarılı siz? Ya bu normal bir şey mi? Manyak mısınız ya? Bu ne abicim? Niye böyle bu?
Efendim siz kampanyadan yararlanarak geldiğiniz için...
Ya başlarım senin kampanyana. Başlarım senin kampanya. Bitti lan kampanya, al. Al sen ne kadar para istiyorsun? Al hepsi burada var. Ne olur bir şeyler çal bize ya.
Emredersiniz efendim. Arkadaşlar kampanya bitti, yardırın.
Çabuk hadi, hadi arkadaşlar siz de o zaman.
Allah!
Bize güzel bir şey çal ne olursun.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.